Sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. İyi pazarlar. İsmim Rezzan. Bu haftanın içeriği iPad'de kullandığım çizim ve tasarım programları ile ilgili olacak. Önümüzdeki haftalarda da bu programları daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu gibi içeriklerle ilgileniyorsanız kanalı, kanala abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Böylelikle yeni içeriklerden haberdar olmuş olursunuz. Hem de yorumlarda eğer daha detaylı bilgiler isterseniz oraya bırakabilirsiniz. Öncelikle iPad olarak ben iPad Pro'yu kullanıyorum. Kasım iki bin yirmi ikide aldım ve Apple Pencil kullanıyorum. Bu videoda herhangi bir sponsor içeriği yok. Ben sadece kendi tasarım ofisimde ve günlük hayatımda yaratıcılık için kullandığım programları size açıklayacağım. Ayrıca ben genelde iPad'imi sırt çantasına sığabilecek bir boyda aldım. Benimkisi küçük boyu ve böylelikle gittiğim iPad taşıması güvenli olan yerlere, çünkü genelde toplu taşımada çok çok fazla böyle iPad'i çıkarıp çizim yapmayı sevmiyorum. Ama mesela havaalanındaysam veya bir yerde bekliyorsam, bir kafedeysem ya da sakin oturabileceğim bir yerdeysem genelde iPad yanımda oluyor ve ya kitap okuyorum ya bir şeyler dinliyorum ya da çizim yapıyorum. Bazen dinlerken çizim yapıyorum. Bu arada dinlediğim podcastlerle de ilgili ayrı bir içerik hazırlayacağım. Onu da yine önümüzdeki haftalarda görme fırsatınız olacak. Lafı çok uzatmadan çizim programlarına geçelim. Şimdi öncelikle hepimizin bildiği ve genelde sevdiği bütün dijital illüstrasyon ve dijital çizim yapmayı sevenlerin dostu Procreate ile başlayalım. Procreate yine kalemle çizebileceğiniz bir çizim programı. Bunlar benim daha önce yaptığım çizimler. Eğer devam eden seriler varsa onları genelde böyle grup halinde oluşturabiliyorsunuz. Mesela bir sürü cam ürün ve cam obje çizimleri var. Bazısı gerçek hayatta var olabilecek şeyler, bazısı tamamen hayal ürünü çizimler ve böyle biraz daha renkli olanlar da var. Procreate'in güzel yanı aynı zamanda diğer programlarınızla da senkronize edebiliyorsunuz. Illustrator, Photoshop veya benzeri başka programlara da export edebiliyorsunuz. Bu mesela beş günde beş çizim yaptığım bir seriden evdeki bitkileri çizip böyle bir çizim egzersizi yapmak istemiştim. Daha sonra da buradaki yaprak formlarını ve renkleri başka projelere kullanmış oldum. Hemen buradan yeni bir program açalım. Yeni bir sayfa açalım. A dördü seçiyorum. Genelde ben A dörtte kullanmayı seviyorum. Hemen kalemle çeşitli çizgiler yapabiliyorsunuz. Güzel yanı buradaki baskıyı iyi algılıyor.
Çeşitli çizgi kalınlıklarını bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu bir temizleyelim. Daha doğru düzgün bir şey yapalım. Ben tabii başka fırçalar da indirdim. Mesela başka fırçaları da indirebiliyorsunuz. Buradan ben mesela drawing ve bunu seçelim. Bir de renk olarak da bunu seçelim. Böylelikle genel görebilirsiniz. Procreate'in güzel yanı yine katmanlarla bu şekilde çalışabiliyorsunuz. Başka katmanlar oluşturabiliyorsunuz. Oldukça keyifli ve eğlenceli bir program. İkinci kullandığım program Concepts ama bu program ücretli olduğu için ve program içerisinde ben sadece beta versiyonunu kullandığım için tamamen bütün fırçaları ve özellikleri kullanamıyorum. Yine de göstermek amacıyla New Drawing deyip buradan renk ve fırça seçip bu program biraz daha Illustrator'a yakın. Vektör olarak kullanabiliyorsunuz. Ama arayüzü gördüğünüz gibi daha farklı. Ve buradan da ekleyebileceğiniz çeşitli vektör stok görseller olabiliyor. Ama dediğim gibi bunu ya internet üzerinden indirmeniz lazım ya da bütün programı satın almanız lazım. Bendeki sadece beta versiyonu. Çünkü nasıl çalıştığını biraz görmek ve denemek istedim. Bunları böyle boyadıktan sonra sanki Procreate'de boyarmış gibi daha sonra bunları vektör olarak seçebiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim size mesela. Bunu vektör gibi seçip oyun hareket ettirmeme izin vermiyor çünkü ödeme yapmanız lazım. Ama vektör olarak bunu alıp başka yere taşıyıp ölçeklendirebiliyorsunuz. Ve çeşitli transparan ayarları, katmanlar, yine bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Burada başka fırça seçenekleri de var. Ve başka indirebileceğiniz fırçalar da var. Bence bu eğer iç mimarlık ya da endüstriyel tasarımda düzgün bir render yapmak istiyorsanız işinize yarayabilecek bir program ama öğrenmek için vakit ayırmak ve arayüzüne alışmak gerekiyor. Penny mesela kullanalım, en klasik olanı. Hatta yeni bir katman da yapalım.
Bu şekilde bu programı görmüş olduk. Göstermek istediğim üçüncü program shapr. shapr üç D olarak geçiyor ismi. Bu bir üç boyutlu modelleme programı ve üç boyutlu modelleme programı olarak Rhino ile SolidWorks arası diyebiliriz. Burada bir tane yaptığım örnek var. Bu programın tam sürümünü şu an indirmedim. Sadece beta sürümü var. Fakat bu tutorials'dan mesela nasıl öğrenebileceğiniz çeşitli modelleme egzersizleri, render alma, daha sonra çizimleri export etme ve stok görselleri, modelleri kullanma gibi kısımları öğrenebilirsiniz. Biz şimdi bir tane yeni model yapacağız. O yüzden hemen buradan yeni bir dosya açıyorum ve dosyamı adlandırıyorum. Ve Sketch kısmından Circle'ı seçiyorum. Buradan hemen bir daire oluşturuyorum. Buradan modelin ölçülerini de girebiliyorsunuz. Daha sonra mesela bunu yukarı çekebilirim. Ardından bu uçlarına, yüzeyine bir tane daha çizim ekleyeceğim. Bu şekilde çeşitli yüzeyler ve özellikler oluşturabilirsiniz. Şimdi bunun biraz render kısmını da göstereceğim. Modeling yerine Visualization'ı seçtim. Visualize Now. Buradan yine render yapabilmek için buraya sürüklüyorsunuz. Sadece bu şu an deneme versiyonu olduğu için bu özellikleri gösteremiyorum. Environment'ta da mesela çeşitli özellikler var. Bunun gibi böyle hızlı bir şekilde hem üç boyutlu modelleme hem de render özelliklerini görmüş olabilirsiniz. Şimdi diğer programa geçiyorum. Adobe Illustrator. Bütün tasarımcıların en yakın arkadaşlarından. Yine A dört seçelim. Illustrator tıpkı bilgisayarda çalıştığı gibi burada çalışıyor. Sadece Shift yerine bunu kullanıyorsunuz. Bu çünkü Shift butonunun yerine geçiyor. Mesela dikdörtgen çizelim. Ben buna basarsam kare oluyor. Basmazsam daha farklı oluyor. Kare çizelim. Şimdi içine bir tane daha çizelim. Bunun rengini değiştirelim. Buradan renkleri görebilirsiniz. Bunu mesela bir sonraki katmana alabiliriz.
Nasıl bilgisayarda çalışıyorsa burada da aynı çalışıyor. Güzel yanı bence Pen Tool'un burada daha kendi el hareketinize göre çalışıyor olması. Mesela şimdi bu Pen Tool'da burada renk eklemeyelim ve çizgi kalınlığını biraz azaltalım. Elle çizdiğiniz gibi çizip daha sonra bunu tamamen vektör yapabiliyorsunuz. Bence Illustrator'ın güzel yanı burada bunun oluşu. Çünkü mouse'la bunu çizmesi genelde daha zor. Eğer isterseniz size belli bir kontrol de veriyor. Bu şekilde Illustrator kullanılabilir. Ve sonuncusu Adobe Fresco. Adobe Fresco'yu ben daha dün indirdim ve üç saat vakit geçirdim. Buna bu sefer Square diyelim. Adobe yine Photoshop'a biraz benziyor ama Illustrator özelliklerini de kapsıyor diyebiliriz. Çünkü vektör de yapabiliyorsunuz. Ama bunun mesela bir sürü yine fırça özelliği var. Buradan fırçaları seçebiliyorsunuz ve o fırçaların karışımı özelliğini seçebiliyorsunuz. Mesela fırçalarda ben pencil'ı seçmişim ama diğer bir sürü seçeneği görebilirsiniz. Procreate'de olduğu gibi böyle uzun bastığınızda kapatıyor şekli. Ve şimdi içini boyayacağız. Başka bir renk seçiyorum. Ve tabii de farklı bir fırça seçeceğim. Şu an içini boya dediğim için sadece bu kısmı taşırmadan boyayabilirim mesela. Eğer boyama kitabı yapmayı düşünüyorsanız ya da böyle bir resimli kitap yapmayı düşünüyorsanız bence Adobe Fresco çok keyifli bir program. Ve farklı fırçalar oluşu, farklı fırçaları indirebiliyor oluşunuz da gayet güzel. Mesela şimdi içeriği de daha koyu renk yapalım. Color Wheel yerine buradan sadece aynı rengin daha koyusunu seçiyorum. Ve içini boyama seçeneğini çıkardım. Şimdi mesela daha yeşil tonlarında Rengi birbirine de karıştırabiliyorsunuz böylelikle. Fırçaları da değiştirebiliyorsunuz. Oldukça güzel ve keyifli bir program. En son tabii bu çiçeğimizin yapraklarını da yapalım. Adobe'de, Adobe Fresco'da bu şekilde ve Cloud'a direkt kaydediyor. O yüzden yaptığınız işi de kaybetmiyorsunuz eğer yanlışlıkla kapatırsınız. Bu kanalın içeriklerini beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda yine tasarım ve sanatla ilgili içeriklerle karşınızda olacağım. İyi haftalar diliyorum size.